H K Catering'den herkese merhaba. Yeni bir haftaya başladık. Araçlarımız sizler için yollarda. Size biraz yedi yirmi dört şeffaflık projemizden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere firmamızı yedi yirmi dört ziyaret edebiliyorsunuz. Bunun haricinde online kanallardan görüntülü görüşmeler yapabilirsiniz bizimle. Firmamızda, e, güvenlik kameralarımızdan yedi yirmi dört görüntü talep edebilirsiniz. Personellerimizi hijyen konusunda sürekli uyarıyoruz. Firmamızda da gerekli uyarılarımız mevcut. Bone, galoş, maske ve el dezenfektanı, ellerini yıkamaları saatlik olarak, e, bunları tekrardan yapıyorlar. Her saat başı yani arkadaşlar kişisel hijyenlerini yeni baştan tekrarlamış oluyor. Firmamızda gerekli dezenfeksiyonlar, e, ilaçlamalar, atık yağlar, e, gerekli periyotlarda temizleniyor, değişiyor, düzenlemesi yapılıyor. Sosyal medyada da Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun videolarımızı paylaşıyoruz zaten.